Merhaba arkadaşlar, Hooligan F X kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte teknik analizin temellerini, desteklerini, dirençlerini, göstergelerini hepsini deneyeceğiz. Göstereceğim, hepsini anlatmaya çalışacağım. Dop dolu bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve lütfen şimdiden videoya beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Çünkü bu videoda anlatacaklarım çok mühim. İleri zamanlarda bunların hepsini para kazanmak için kullanacağız. İyi seyirler. Evet, şimdi bir grafik türlerini öğrenmeyle başlayalım. Çünkü yeni başlayan dostlarımız var veya bilmeyen arkadaşlarımız var. Veya ne için kullanacağını bilmeyen dostlarımız var. Veya nasıl ilerlediğini, nasıl çalıştığını bilmeyen dostlarımız var. Bunların hepsinin şimdi sor-, sorusunun cevabını vereceğim. Şimdi arkadaşlar, Forex piyasalarında, daha doğrusu kripto piyasalarında ana üç tane grafik türü var. Bunlardan bir tanesi çizgi grafiği. Çizgi grafiğini genelde kullanmıyoruz. Benim kullanma sebebim ise e, trendi daha iyi takip edebilmek, yani trendi daha iyi görmek için kullanıyorum. Mesela şöyle baktığımız zaman, mesela burada önemli değil ama mesela şu bölgede trendi tam olarak göremeyebiliriz. Yani aşağı mı gitmiş, yukarı mı gitmiş tam olarak algılayamayabiliriz. Uzun vadeli işlemlerimizde, daha doğrusu uzun vadeli ekran başında olduğumuz işlemlerde çizgi grafiğinde ama net bir şekilde görebiliyoruz. Ama çok dediğim gibi çok da bir faydası yok bize. İkinci olarak arkadaşlar, çubuk grafiği. Çubuk grafiği açıkçası şimdiye kadar hiçbir zaman kullanmadığım bir grafik ve hiçbir işime de yaramıyor. Yani hiç yalan söylemeyeyim ama size bunu öğretmek için yapıyorum, gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar, çubuk grafiğinin mantığı aynı. Yani mum ile aynı kapanışı, açılışı gösteriyor. Fakat dediğim gibi görselliği çok kötü bir grafik türü. Bizim kullanacağımız ise mum grafiği. Şimdi arkadaşlar önemli yer burası. Mum grafiğini anlamamız gerekiyor ilk önce. Anlamadan işlem yapamayız kesinlikle. Hani mumların açılışını, kapanışını vesaire bunların hepsini göstermem gerekiyor sizlere. Şimdi şöyle başlayalım. Bir şöyle bir ekran açayım kendimi. Şimdi arkadaşlar bir kırmızı, yani düşüş mumu, daha doğrusu ayı mumu yapalım. Şu şekilde olsun mumumuz. Fitili olsun şu şekilde. Evet, şu an hazırız. Şimdi arkadaşlar bakın, bu grafikte açılış, daha doğrusu açılış, kapanış, minimum, e, minimum gösterilen yer, minimum düştüğü yer, artık nasıl diyeyim bilmiyorum, hani en düşük nokta ve en yüksek nokta.
Bunlar göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi arkadaşlar açılış bölümümüz burası. Grafiğin buradan, fiyatın buradan başladığını e, baz alıyorum. Açılış burası. Kapanış bu bölge. Bakın en son gittiği yer. Mumun kalın bölgesinin en son gittiği yer diye aklınıza tutun. Zaten çoğunuz biliyor bunu ama ben yine de anlatmak ihtiyacında bulunuyorum. Bu en düşük gördüğü nokta, bu da arkadaşlar en yüksek gördüğü nokta. Yani ne olmuş oluyor? Burada arkadaşlar olan büyük ihtimalle bu mum ilk önce yükselmiş, sonra tekrardan düşüşe geçmiş, buraya kadar düşmüş ve sonrasında burada kapanmış. Olay bu. Sonrasında bir de yeşil gösterelim. Şu şekilde olsun o da. Şöyle fitiller olsun. Hatta aşağıdaki fitil olması zaten buradan anladınız. İki taraflı fitilin, açılışın, kapanışın, minimum noktanın, en yüksek noktanın ne olduğunu. Burada ise arkadaşlar gördüğünüz gibi burada açılış var. Fiyatın en düşük olduğu, daha doğrusu başlangıç noktası olarak gösteriyorum ben size bunu. Burada açılışımız var. Burada kapanış, mumun kapandığı yer ve burada da arkadaşlar en yüksek geldiği nokta. Yani burada işlem başlamış, mum başlamış, yükselmiş buraya kadar, sonrasında bir düşüş ve kapanış bölgesi burası. Yani bunu da umarım anlamışsınızdır. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Sistem bu şekilde. Mum grafiği bu şekilde. Şimdi sonraki konulara geçelim. Evet, şimdi konumuz arkadaşlar destek ve dirençler. Teknik analizde biliyorsunuz ki çok fazla kullanılıyor. Ve zaten destek ve dirençler her şeyin atar damarı gibi bir şey. Yani algo strateji olsun veya başka bir şey olsun, her şeyin atar damarı, kalbi gibi bir şey. Destek dirençler. Şimdi arkadaşlar peki nasıl görebiliriz ve destek direncin anlamı ne? Kısa bir özet geçeceğim arkadaşlar. Direnç fiyatın yükselmeye devam ettiği fakat durup tekrardan dönüş yapabildiği bir noktadır. Veya direnç, destek ise fiyatın düşmeye devam ettiği fakat durduğu, dönüş yapabileceği bir noktadır. Daha iyi anlatacağım şimdi, göreceksiniz. Şu an ben güzel bir grafik buldum mesela. Bakın gördüğünüz gibi belki buradan bir şey anlam ifade etmiyor. Fakat biraz daha uzaklaştığımız zaman grafikten gördüğünüz gibi çok güzel bir e, kanalımız var burada. Gördüğünüz gibi bakın şöyle daha iyi göstereyim size. Mükemmel bir kanal. Buradaki olay arkadaşlar şimdi birazdan göstereceğim. Yani sürekli bir yukarı aşağı bir ilme, e, ilerleme var. Bu ilerlemeden biz de para kazanıyoruz. Yani mesela atıyorum. Şimdi göstereyim hatta. Şu şekilde bir ekran açtım. Şimdi arkadaşlar bunu biraz bekleteceğim size. Evet, şu an önüme güzel bir şablon çizdim. Sizlere falan hiçbir şeye bakmanıza gerek yok. Sadece ben size burada destek direnci anlatacağım. Destek direnç arkadaşlar fiyatın en yüksek geldiği seviye ve en düşük geldiği seviyeden baz alarak şu anki fiyatı ta- tahmin ettiğimiz bir strateji gibi bir şey arkadaşlar. Aslında strateji kendi başına bir strateji oluyor. Ama e, tabii ben destek e, elemanı olarak, tek destek e, analizi olarak kullanıyorum. Şu şekilde desteğimizi, direncimizi çizelim.
Şimdi desteğimiz, direncimiz bu. Şöyle göstereyim hatta. Burası fiyatın alt bölümü, destek, üst bölümü direnç arkadaşlar. Fiyatın en yüksek çıktığı bölüm direnç, en düşük, en düşük bölümü de destek oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bakın burada düşmüş, tekrar yükselir gibi yapmış ve tekrardan düşmüş. Sürekli farkındaysanız bu bölgeye çarpıyor. Bakın burada da aynısını görüyoruz. Sürekli bu bölgeye çarpıyor ve bu şekilde ilerliyor. Yani bizim alıp sattığımız bölgeler her zaman bu bölge, bu bölge ve buradan tekrardan yukarı yönlü bir işlem açtığımız zaman ise yükselişe geçecektir. Belki kıracaktır bu direnci. Yani belki bu direnci kırıp ilerleyebilir veya bu bölgeden kırıp ilerleyebilir. Bu belli olmaz. Ama destek direncin tam olarak anlamı bu. Destek direnci bu şekilde kullanabiliyoruz. Hatta destek direnci kullanarak sadece destek direnç ile işlem açarak para kazanmak bile mümkün bu piyasalardan. Şimdi yani bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sonraki konumuza geçelim. Evet, şimdi teknik göstergelere geldik arkadaşlar. Çok önemli bir nokta burası. Kesinlikle atlamadan izleyin. Şimdi arkadaşlar göstereceğim göstergenin adı R S I ve bu gösterge gerçekten de sizin hayatınızı kurtarabilir. Belki de e, olmayacak işlemleri oldurabilir yani. Her neyse, şimdi arkadaşlar göstergeler bölümüne geldik. Sonrasında examples, sonrasında aşağı inelim. R S I'yi bulmamız gerekiyor. Burada R S I'yi alıp sürüklemeniz yeterli. Şimdi tamam diyelim burada. Mobilde tabi bu daha basit ama bilgisayarda sürüklemek yeterli oluyor. Şimdi arkadaşlar R S I gösterim, göstergemiz bize aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini gösteriyor. Yani şöyle göstereyim sizlere. yetmiş ve burada otuz yazıyor. Şimdi bunlar ne? Bunlar arkadaşlar bizim minimum fiyatlarımız, belirlediğimiz fiyatlar. Bunu düzeltebilirsiniz ama ben e, normal şekilde, standart şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hani aşırı bir e, faydası yok R S I'nin, onu söyleyeyim. Fakat böyle gördüğünüz gibi destek direnç işlemlerinde kesinlikle ve kesinlikle aşırı faydası var. Zaten şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yetmiş seviyesi aşırı alım olduğunu ve fiyatın muhtemelen geri dönebileceğini gösterir. otuz seviyesi ise aşırı satım olduğunu ve fiyatın büyük ihtimalle yükselişe, yani daha doğrusu e, alıma geçebileceğini gösterir. Şimdi arkadaşlar R S I'nin güzel özelliği şu. Şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bakın burada bir e, direnç noktamıza temas var. Ve aynı şekilde R S I de burayı yetmiş noktasına gelmiş. Daha doğrusu puan, e, pardon R S I göstergemizde yetmiş noktasını gösteriyor. Yani arkadaşlar bu bir sat işlemi.
Yani sen burada gelip mesela aha bak burası. Görüyorsunuz tam bu bölge ve gördüğünüz gibi en düşük nokta. Yani bu şekilde iki gösterge ile bile fazlasıyla başarılı işlemler açabilirsiniz. Ama bakın gördüğünüz gibi burada da bir bölüm var. Burada da gördüğünüz gibi işlem açılmış. Tabii bunu düzenleyebilirsiniz ama ben sadece size tanıtmak istiyorum. Siz zaten bu videodan çıktıktan sonra bunları izleyip kendinize göre değiştirebilir ayarlarını ve bu şekilde de kullanabilirsiniz yani. Zaten çok fazla güzel ayar var. R S I aslında boş bir gösterge değil. Sadece ben teknik analizde çok fazla işlem açmıyorum. Kesinlikle uğraşmıyorum. Her neyse şimdi evet şimdi yeni göstergemiz, bu arada R S I'yi silelim. Yeni göstergemiz M A C D. Gördüğünüz gibi hemen ekleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar M A C D aslında e, kullanım amacı şu şekilde. Daha doğrusu kullanım e, algoritması şu şekilde. Kısa vadeli hareketli ortalama ile uzun vadeli hareketli ortalamanın e, farkını bize ileten bir gösterge arkadaşlar. Bunun kullanımı biraz daha kolay fakat biraz daha güçlü bir gösterge, biraz daha etkili bir gösterge. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sinyal çizgisi var ve bu sinyal çizgisi eğer aşağı doğru kırarsa, yani aşağı yönlü ilerlerse bu bize satım sinyali verebilir. Veya aşağıdan yukarı doğru ilerlerse ve şu gördüğünüz ortadaki çizgiyi, yani sıfır bölgesini kırarsa bu bize bir alım sinyali verebilir. Şimdi daha iyi göreceksiniz şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Hatta şöyle göstereyim biraz da uzaktan. Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Şu bölge en tepede. Yani sen R S I'yi şöyle ekliyorum ben. R S I ekleyelim. Evet. Üçüne de baktığın zaman bakın standart bu. Hiçbir ayar yok. Hiçbir ayar yok. Ve sen üçünü buraya getirdiğin zaman ve üçünden de aynı sinyali alıyorsan burada işleme girersin ve bu şekilde de çok yüksek bir kazanç elde edersin. Yani Forex'in sistemi bu şekilde. Para kazanmak çok da zor değil. Dediğim gibi bakın gördüğünüz gibi analiz göstergelerini kullanarak zaten kolay bir şekilde para kazanabiliyorsun. Kolay bir şekilde işlem açabiliyorsun. Aslında mantık çok basit. Sadece öğrenmesi ve arayüzü biraz zor olabilir. Öğrenmesi biraz daha zor olabiliyor maalesef ki. Yani benim çok fazla anlatabileceğim zaten burada bir şey yok. Fakat şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu piyasada başarısız olanların genel olarak hepsinin aynı özelliği var. Ve bu özellik ise hem kasalarının fazla zorlanması hem de arkadaşlar yani daha doğrusu risk yönetimi hem de arkadaşlar duygusal bir şekilde ilerlemeleri. Yani bu şekilde para kaybediyorlar. Arkadaşlar duygunuzu yönetin. Bu piyasada para kazanmak istiyorsanız duyguya ihtiyacınız yok. Yapmanız gereken teknik analizinize güvenmek, kendinizi geliştirmek ve işlemlerinize devam etmek. Bakın gördüğünüz gibi mesela M A C D burada bize destek vermiyor. Gördüğünüz gibi R S I ve şey var. Normal grafiğimiz var. Destek direncimiz var daha doğrusu.
Ama bakın mesela bu bölgede M A C D güzel bir şekilde destek vermiş bize. Bakın üç göstergede yukarı yönlü ilerleyeceğini söylüyor, tahmin ediyor. Ve biz de buna göre işlemi giriş yapıp para kazanıyoruz. Yani elinizden geldiğince arkadaşlar teknik analize bağlı kalın. Analizinden şaşmayın. Çünkü yani sen burada aşağı yönlü işlem açtığın zaman veya yukarı yönlü random işlem açtığın zaman, e, açıkçası kumara dönüyor. Hiçbir farkı yok. Biz burada çalışıyoruz, işimizi yapıyoruz. Buradan evini geçindirenler, belki de hayatını kazananlar var. Sizlere umarım faydam olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.